YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Türk Hava Yolları uzun bir aradan sonra gerçekleştireceği ilk uçuş için geri sayıma başladı. Peki yolcuları T H Y uçaklarında hangi yenilikler bekliyor? İşte Milli Havayolu'nun pandemi sonrası için tüm hazırlıkları. Latin Amerikalı hava yollarından kriz haberleri gelmeye devam ediyor. Avianca'nın ardından LATAM da A B D'de iflas erteleme başvurusunda bulundu. Uluslararası Hava Taşımacıları Birliği I A T A pandemi sonrası için korkutan bir rapor hazırladı. Havayolları bu kez de devlet yardımları nedeniyle mi iflas edecek? A B D'li imalatçı Boeing yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının üretimine yeniden başladı. Dünyanın dört bir yanından havacılığa dair hızlı bir haber turuna hazır mısınız? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. iki bin yirminin ilk üç aylık dilimi için iki milyar yirmi üç milyon T L zarar açıklayan Türk Hava Yolları, dört Haziran'da iç hat ve on Haziran'da bazı dış hat uçuşlarına başlamayı planlıyor. T H Y'nin pandemi sonrası ilk uçuşuysa bir Haziran'da İstanbul-Ankara arasında yapılacak. İlk uçuşa Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da katılacak. Uçuş öncesi İstanbul Havalimanı'na da pandemi sertifikası verilecek. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı, hafta içinde yaptığı açıklamalarla sektörde koronavirüs etkisinin beş yıla kadar sürebileceğini ve iki bin on dokuzdaki yolcu sayısı ve doluluk oranlarına ulaşmanın biraz zaman alacağını düşündüklerini açıkladı. Türk Hava Yolları uçuşlarında yolcuları bekleyen yeni uygulamaları da anlattı. Bundan böyle Türk Hava Yolları'nın iç hat uçuşlarının tamamında ve iki saatten kısa dış hat uçuşlarında yolculara su hariç ikram yapılmayacak. İkram yapılan uçuşlardaysa mutlaka ambalajlı ürünler kullanılacak. İkram olmayan uçuşlardan önce yolcular internetten ön ödeme sistemiyle ücretini ödeyerek uçakta sipariş ettikleri ikramları alabilecek. Kabinde orta koltukların boş bırakılması uygulaması sosyal mesafe kuralını sağlamadığı için yapılmayacak. Yani yolcular kabinde pandemi öncesinde olduğu gibi oturacak. dört saate kadar olan uçuşlarda yolcuya battaniye verilmeyecek. dört saatin üzerindeki uçuşlardaysa battaniyeler özel ambalajlarda yolcuya sunulacak. Uçakların koltuk ceplerindeki dergiler ve gazete dağıtımına son verilecek. Kişisel el çantaları dışında kabine bagaj alınmayacak. Uçakta görev yapan uçan aşçılar yerlerini uçan hijyen görevlilerine bırakacak. Uçaklar tüm seferlerden önce dezenfekte edilecek. Baş ve kol koyma yerleriyle servis masaları başta olmak üzere uçağın tamamı en üst seviyede hijyenik hale getirilecek. Ultraviyole temelli yeni geliştirilen tekniklerle doksan gün etkili dezenfekte sistemleri kullanılacak. Hem uçuşta görev yapan kabin ve kokpit ekibi hem de yolcular için maske takmak zorunlu. Uzun uçuşlarda yolculara dağıtılan amenity kitlerin içine maskeler ve hijyenik malzemeler de konulacak. Uçaklara binerken ve inerken sosyal mesafelerin korunması için yeni bir uygulamada hayata geçiriliyor. Yolcular boarding sırasında arkadan öne doğru uçağa alınacak. İnişte ise yolcular önden arkaya doğru uçağı terk edecek. Yolcuların sağlık takip belgeleri tutulacak, uçakta ateş ölçme gibi uygulamalar da hayata geçirilecek. Öte yandan iki bin on sekizde Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner ve Airbus A üç yüz elli için yirmi beşi kesin beşi opsiyonlu otuzar adet sipariş veren havayolu yedi yüz seksen yedi dokuz Dreamliner uçaklarının yarısını teslim alıp filoya kattı. İlk Airbus A üç yüz elli ise üretildi ama pandemi nedeniyle henüz filoya katılamadı. T H Y Airbus ve Boeing ile görüşerek bu teslimatların ertelenmesini talep edecek. Kiralama sözleşmeleri sona eren yaşlı uçaklar da sahiplerine iade edilerek filodaki uçak sayısı azaltılacak. Network planlaması da gözden geçirilerek verimli olmayan ya da talebin düştüğü hatlar uçuş ağından çıkarılacak. Bilet fiyatlarında artışın kaçınılmaz olduğunu açıklayan Aycı, personelin istihdamını koruyabilmek için çalışanların maaşlarında revizyon yapılabileceğinin de sinyallerini verdi. Güney Amerika'nın en büyük havayolu olan LATAM, yirmi altı Mayıs'ta A B D'de Chapter on bir olarak adlandırılan Türkiye'deki Konkordato uygulamasına benzeyen iflas koruma başvurusunda bulundu. Böylece LATAM, havayolu endüstrisini vuran küresel kriz nedeniyle acil bir yeniden yapılanma arayışı içine giren dünyanın en büyük operatörü unvanını eline geçirdi. Birkaç hafta önce bölgenin ikinci büyük havayolu olan Kolombiyalı Avianca'da iflas erteleme başvurusunda bulunmuştu. Arka arkaya gelen iki başvuru Latin Amerikalı havayollarının finansal zayıflığını ortaya çıkarmış oldu. Yönetim kargaşası yaşayan Avianca'dan farklı olarak Şilili LATAM son dört yılda toplam yedi yüz milyon dolardan fazla kar elde etmişti. LATAM ödemeleri durduran diğer operatörlerin aksine bu yıl temettü ödemesini de onaylamıştı. Dünyanın en büyük havayollarından biri olan LATAM iflas erteleme başvurusu yaptı ancak bu süreçte uçmaya devam edileceğini açıkladı. LATAM hisselerinin değeri Santiago'da yüzde elli bir düştü. Birçoğu ciddi bütçe kısıtlamaları altında olan Latin Amerika hükümetleri A B D veya Avrupa'nın aksine havayollarını kurtarmak için isteksiz davranıyor. Şili Ekonomi Bakanı Lucas Palacios böyle bir talep geldiğini ama hükümetin havayolunu kurtarmak için herhangi bir adım atmayacağını duyurdu. Daha sonra yapılan bir başka açıklamadaysa LATAM'ın Şili için stratejik bir şirket olduğunu ve hükümetin LATAM'ın yeniden yapılandırılmasına nasıl katkıda bulunabileceğini değerlendireceği duyuruldu. LATAM'ın Brezilya kolu ise iflas sürecinin bir parçası değil. Brezilya hükümetiyle üç yüz altmış yedi nokta beş milyon dolarlık bir kurtarma paketi için görüşmeler sürüyor. A B D'li Delta Hava Yolları geçtiğimiz yıl LATAM'ın yüzde yirmi hissesi için bir nokta dokuz milyar dolar ödemişti. Uluslararası Hava Taşımacıları Birliği I A T A yaptığı yeni bir açıklamayla korkuttu. Hava yollarına yapılan finansal yardımlar ve devlet desteklerinin pandemi sonrasında sektörün normale dönüşü için hayati önem taşıdığı belirtilen raporda, bugüne kadar hava yollarının hükümetlerden yüz yirmi milyar doların üzerinde mali yardım aldığı açıklandı. Ancak rapora göre madalyonun bir de diğer yüzü var. Mali yardımlar ve destek paketleri çoğunlukla kredi kolaylığı şeklinde yapılıyor. Bu da aslında hava yollarının borç yükünü artırıyor. I A T A'nın raporuna göre bu borç miktarı yıl sonuna kadar beş yüz elli milyar dolara yükselebilir. Bu da iki bin yirminin başına göre havayollarının borçlarının yüzde yirmi sekiz artacağı anlamına geliyor. Yani havayollarının krizde devlet destekleriyle ayakta kalmaya çalışırken bir yandan olağanüstü bir borç yükünün de altına girdiği vurgulanan raporda yapılan devlet yardımlarının yarısından fazlasının yeni yükümlülükler doğurduğu ve yardımların yüzde onundan daha azının havayollarının öz kaynaklarına katkı sağlayabildiği vurgulandı. Sonuç olarak pandemi sonrasında havayollarının bu kez de yardımların yarattığı borç yükü nedeniyle iflas tehlikesi altında olacağı ve Pandeminin yarattığı olumsuz etkilerin ortadan kalkmasının beklenenden çok daha uzun sürebileceği açıklandı. Bu da endüstrinin tüm finansal görünümünün değişeceği anlamına geliyor. Yaklaşık dört aylık bir aradan sonra Amerikalı imalatçı Boeing, Seattle'daki Renton tesislerinde yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının üretimine kısıtlı da olsa yeniden başladı. Üretim oranlarının düşük olacağı açıklansa da Boeing yetkilileri ayda kaç adet uçak üretileceğini belirtmedi. Üretimin yeniden başlaması ile iş yeri güvenliği ve ürün kalitesini artırmaya odaklanmış yeni uygulamaların hayata geçirildiği vurgulandı. Boeing tarihinin en çok satılan uçağı durumundaki yedi yüz otuz yedi MAX uçakları beş ay içinde yaşadığı iki ölümlü kazayla üç yüz kırk altı kişiye mezar olmuş ve Mart iki bin on dokuzda dünya genelinde uçuşlardan çekilerek yere indirilmişti. iki bin yirmi yılının ilk günlerinde üretimi de geçici olarak durdurulan yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının ne zaman yeniden gökyüzüyle buluşacağı henüz belli değil. İskandinav Havayolu S A S, Airbus'la dört adet A üç yüz yirmi neo teslimatının iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dörde ötelenmesi konusunda anlaştı. Filosunda üçü A üç yüz yirmi bir Long Range olmak üzere kırk adet A üç yüz yirmi neo ailesi uçağı bulunduran havayolunun bu uçaklar için on altı adet de siparişi bulunuyor. Havayolunun ayrıca beşi kesin, altısı opsiyonlu toplam on bir adet de A üç yüz elli dokuz yüz siparişi var. Filoyu küçültmek için eski uçakların emeklilik sürecini hızlandıran havayolu, Boeing yedi yüz otuz yedi ve daha eski A üç yüz yirmi uçaklarını kademeli olarak filodan çıkaracak ve tamamen yeni nesil Airbus uçaklarından oluşan bir filo yapısına kavuşacak. Japon havayolu All Nippon Airways devam eden küresel kriz nedeniyle üçüncü Airbus A üç yüz seksen uçağının teslimatını öteledi. A N A iki bin on altıda sipariş ettiği üç adet Airbus A üç yüz seksenin ikisini filosuna katmıştı. Son uçağın da üretimi tamamlandı ve yirmi yedi Mart'ta bir buçuk saatlik bir test uçuşuyla gökyüzüyle buluştu. Nisan ayında filoya katılması planlanan üçüncü A üç yüz seksenin teslimatı uluslararası uçuşların yüzde seksen beşini durduran havayolu tarafından ertelendi. Tüm Japon havayolu endüstrisinin bu krizde on sekiz nokta altı milyar dolar gelir kaybı yaşayacağı düşünülüyor. İtalya ve Almanya koronavirüs nedeniyle başlatılan katı kısıtlama kurallarını kaldırmaya başladı. Ancak sadece iki yolcunun yer aldığı Eurowings'in Köln'den Sardunya adasına yaptığı uçuş ilginç şekilde sonuçlandı. Sardunya hava sahasına kadar gidip iniş için alçalma hazırlığındaki uçağa kule tarafından havalimanının seyahat kısıtlamaları nedeniyle ticari uçuşlara kapalı olduğu bilgisi verildi. Uçak geri dönmek zorunda kaldı. Sardunya'nın Olbia havaalanına on yedi Mayıs'ta yeniden açılması emri verilmişti. Ancak daha sonra yerel hükümet kararı reddederek havaalanının en erken iki Haziran'a kadar ticari uçuşlara kapalı kalmasını sağlayacak bir karara imza attı. Koronavirüs nedeniyle Avrupa'daki birçok havaalanında durumun çok dinamik olduğu ve bundan sonra da benzer sorunların yaşanabileceği düşünülüyor. Çalışma saatleri veya operasyon kısıtlama kararları hakkında kısa süre içinde önemli değişikliklerin yaşanabileceği ve bunun da operasyonları aksatacak olumsuz sonuçlar doğurabileceğinden endişe ediliyor.
Meksika'nın ulusal taşıyıcısı Aeromexico, tarihinin ve Meksika'nın en uzun uçuşunu gerçekleştirdi. Aeromexico'ya ait bir Boeing yedi yüz seksen yedi dokuz, Çin'in Shenzhen şehrinden Mexico City'ye uçtu. Tıbbi malzemelerin taşındığı bir kargo uçuşu olan rekor uçuş yaklaşık on beş saat sürdü. Aeromexico daha önce de Mexico City ile Şangay arasında yolcu uçaklarıyla kargo operasyonları yapmıştı. Sadece geçtiğimiz hafta havayolu on dört ülkeye bin dört yüz ton tıbbi malzeme taşıyan yüz kargo uçuşu gerçekleştirerek kendisine likidite sağlamaya çalışıyor. Japon uçak üreticisi Mitsubishi, Japonya dışındaki tüm tesislerini kapatma kararı aldı. Şirket bundan böyle yalnızca merkezi olan Nagoya'daki faaliyetlerine devam edecek. A B D pazarı için tasarlanan yetmiş altı koltuklu M yüz varyantının geliştirilmesini askıya alan şirket, A B D'nin Moses Lake şehrinde doksan koltuklu M doksan varyantının uçuş testlerini de durduracak. M doksanın sertifikasyon planları yeniden değerlendirilecek. Mitsubishi yöneticileri Bombardier'in C R J programını satın alma planındaysa herhangi bir değişiklik olmadığını duyurdu. Dubai merkezli low cost havayolu Fly Dubai, Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçağıyla yirmi bin yüz yetmiş bir kilogram yük taşıyarak yeni bir rekor kırdı. Hindistan'ın Kozhikode şehrinden Dubai'ye yapılan rekor uçuşta kolay bozulabilen maddeler ve genel kargo karışımları yer aldı. Uçağın kargo bölümlerinin yanı sıra yolcu kabinleri de kargo taşımak için kullanıldı. Lufthansa yönetimi Alman hükümetinin dokuz milyar euro tutarındaki yardım paketini Avrupa Birliği'nin dayatmaları nedeniyle onaylamadı. Avrupa Birliği devlet yardımı alması durumunda Lufthansa'dan Frankfurt ve Münih havalimanlarındaki toplam yetmiş iki slotunu diğer havayollarına devretmesini istedi. Böylesi bir adımla hub olarak kullandıkları bu iki havalimanında zayıflayacaklarını ve uzun vadede borçlarını ödeyemeyecek duruma düşeceklerini iddia eden Lufthansa yönetimi devlet yardımını onaylamadı. Yeni bir anlaşma sağlanamaması halinde Lufthansa'nın iflas koruma başvurusunda bulunacağı düşünülüyor. Elektrikli uçak teknolojisinde bir dönüm noktası yaşandı. Tamamen elektrikli tahrik sistemine sahip Cessna iki yüz sekiz B Grand Caravan ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve şimdiye kadar uçan en büyük tam elektrikli yolcu uçağı unvanını ele geçirdi. yedi yüz elli beygir gücünde beş yüz altmış kilowatt enerji üreten Magni beş yüz tahrik sistemiyle donatılan e-Caravan, Washington eyaletinin Moses Lake bölgesinde test uçuşunu yaptı. Elektrikli uçakların maliyetleri düşürmesi ve sıfır emisyonla çevrecilik konusunda gelecekte ciddi şekilde tercih edilmesi bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.